yetmiş beş yaş ve üzeri misiniz? Günlük işlerinizde eskisi kadar güçlü hissetmediğiniz, merdiven çıkarken, pazar çantanızı taşırken, hatta sadece koltuğunuzdan kalkarken bile bir zorlanma hissettiğiniz anlar oldu mu hiç? Eskiden kolayca yaptığınız şeyler şimdi neden bu kadar yorucu geliyor diye düşündünüz mü? Maalesef yaş ilerledikçe kas kütlesi kaybı dediğimiz, tıp dilinde sarkopeni olarak bilinen bir süreç hepimizi etkiliyor. Bu sadece güç kaybı anlamına gelmiyor. Aynı zamanda denge sorunlarına, düşme riskinin artmasına, bağımsızlığımızı yitirme korkusuna ve genel yaşam kalitemizin düşmesine neden olabiliyor. Bu durumun hayatımızı nasıl etkilediğini düşününce içimiz bir anda sıkışıyor, değil mi? Sanki bu yaşlılığın kaçınılmaz bir parçasıymış gibi geliyor. Ama ya size deseydim ki bu durumu tersine çevirmenize, kaslarınızı doğal yollarla yeniden inşa etmenize yardımcı olabilecek, mutfağınızdan eksik olmayan, çok tanıdık, lezzetli ve oldukça uygun fiyatlı bir sır var. Evet, yanlış duymadınız. Bu videoda bu mucizevi gıdayı ve onu günlük hayatınıza nasıl dahil ederek kaslarınızı güçlendirebileceğinizi, enerji seviyenizi yükseltebileceğinizi ve hatta kendinizi çok daha canlı hissedebileceğinizi konuşacağız. Videonun sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü sizi gerçekten şaşırtacak, basit ama etkili bir ipucu daha bekliyor olacak. Hadi gelin, o mucizevi yiyeceğe bir göz atalım. Belki de tahmin ettiniz. Belki de hiç aklınıza gelmedi ama bugünkü kahramanımız süzme yoğurt. Evet, bildiğimiz süzme yoğurt. Şimdi içinizden bazılarınız yoğurt mu, o kas yapar mıymış diye düşünebilir. Ama inanın bana, süzme yoğurdun kas sağlığımız için sunduğu faydalar, özellikle de yetmiş beş yaş ve üzeri bireyler için gerçekten paha biçilmez. Gelin nedenini biraz daha açalım. Öncelikle süzme yoğurt, normal yoğurda göre çok daha yüksek oranda protein içerir. Kaslarımızın temel yapı taşı proteindir ve yaşlandıkça vücudumuzun protein ihtiyacı kas kaybını önlemek ve yeni kas dokusu oluşturmak için aslında artar. Ancak ne yazık ki pek çok yaşlı birey günlük yeterli protein alımına ulaşmakta zorlanır. Bunun nedenleri arasında iştahsızlık, çiğneme zorlukları, sindirim sorunları veya sadece farkındalık eksikliği sayılabilir. Süzme yoğurt, yumuşak dokusu sayesinde çiğneme problemi olanlar için bile kolayca tüketilebilir. Aynı zamanda sindirimi de oldukça kolaydır. Bağırsak dostu probiyotikleri sayesinde genel sindirim sağlığınıza da katkıda bulunur. Yüksek protein içeriği sayesinde kas protein sentezini destekler. Yani vücudunuzun yeni kas hücreleri yapmasına ve mevcut kaslarınızı korumasına yardımcı olur.
Şimdi gelelim süzme yoğurdu günlük beslenmenize nasıl daha etkili bir şekilde dahil edebileceğinize. Sabah kahvaltısında tek başına üzerine biraz ceviz veya badem ekleyerek tüketebilirsiniz. Ya da bal ve yulaf ezmesiyle karıştırarak hem lezzetli hem de doyurucu bir başlangıç yapabilirsiniz güne. Öğle veya akşam yemeklerinde cacık olarak çorbaların yanında pilavın veya köftenin üzerine ekleyerek, hatta sebzelerin, sebzelerin içine katarak tüketebilirsiniz. Türk mutfağında yoğurt zaten çok yönlü bir gıda. Sadece biraz yaratıcılığınızı kullanmanız yeterli. Önemli olan onu düzenli olarak ve yeterli miktarda tüketmek. Uzmanlar yaşlı bireylerin her öğünde ortalama yirmi otuz gram protein almasını öneriyor. Yaklaşık yüz gram süzme yoğurt, markasına göre değişmekle birlikte sekiz on gram civarında protein içerir. Bu da demektir ki gün içinde birkaç porsiyon süzme yoğurt tüketmek, protein hedeflerinize ulaşmanıza büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Örneğin kahvaltıda bir kase, ara öğünde bir kase ve akşam yemeğinde yemeğin yanında bir kase süzme yoğurt, kaslarınız için harika bir destek sağlayacaktır. Ayrıca süzme yoğurt sadece proteinle kalmaz, aynı zamanda kemik sağlığı için hayati öneme sahip kalsiyum açısından da zengindir. Kaslarımız gibi kemiklerimiz de yaşla birlikte zayıflar. Bu yüzden süzme yoğurt hem kas hem de kemik sağlığı için adeta bir iksirdir. Süzme yoğurdun bu mucizevi etkilerini daha da artırmak için kaslarınızın bir başka önemli dostundan bahsetmek istiyorum. Su. Evet, basit gibi görünse de yeterli su tüketimi kaslarınızın doğru çalışması, onarılması ve büyümesi için hayati öneme sahiptir. Kas hücrelerimizin büyük bir kısmı sudan oluşur ve su eksikliği kas performansını düşürür, kramplara neden olabilir ve protein sentezini olumsuz etkiler. Yaşlandıkça susuzluk hissimiz azalabilir, bu yüzden düzenli su içmeyi unutmak daha kolay hale gelebilir. Günde en az sekiz on bardak su içmeye özen gösterin. Suyu sade içmekte zorlanıyorsanız, içerisine dilimlenmiş limon, salatalık veya nane ekleyerek daha lezzetli hale getirebilirsiniz. Yemeklerle birlikte az miktarda su içmek, gün içine yaymak, hatta telefonunuza su içme hatırlatıcıları kurmak bile size yardımcı olabilir. Ayran, naneli cacık gibi yoğurt bazlı içecekler de hem protein hem de sıvı alımınızı destekler. Unutmayın, süzme yoğurdun gücünü yeterli su tüketimiyle birleştirdiğinizde kaslarınız için muazzam bir sinerji yaratırsınız. Şimdi süzme yoğurdun gücünü anladık. Peki onun kaslarımız üzerindeki etkisini nasıl daha da artırabiliriz?
Sadece beslenme değil, yaşam tarzımızdaki küçük dokunuşlar da kaslarımızın sağlığı için büyük fark yaratır. İşte süzme yoğurdun etkilerini katlayacak ve kaslarınızı güçlendirmenize yardımcı olacak bir diğer önemli alışkanlık. Hafif direnç egzersizleri. Egzersiz mi? Benim bu yaştan sonra ne işim var spor salonunda diye düşünmeyin sakın. Burada bahsettiğimiz ağır kaldırmak ya da maraton koşmak değil. Amacımız kaslarınızı nazikçe uyararak onların güçlenmesini ve korunmasını sağlamak. Yere düşme korkusu, denge sorunları veya eklem ağrıları sizi egzersizden uzak tutmasın. Sandalyede yapabileceğiniz, duvar desteğiyle gerçekleştirebileceğiniz ya da hafif ağırlıklar, birer litrelik su şişeleri bile olabilir, kullanarak yapacağınız egzersizler bile mucizeler yaratabilir. Örneğin bir sandalyeye oturup kalkma hareketini günde on on beş kez tekrarlamak bacak kaslarınızı güçlendirir. Duvara yaslanarak şınav çekmek kol ve göğüs kaslarınızı çalıştırır. Elinize küçük ağırlıklar alarak pazılarınızı çalıştırmak da harikadır. Haftada iki üç gün on beş yirmi dakikalık bu hafif egzersizler süzme yoğurttan aldığınız proteini kas inşa etmek için çok daha verimli kullanmanıza yardımcı olur. Unutmayın, en iyi egzersiz yapabildiğiniz ve düzenli olarak yapacağınız egzersizdir. Başlangıçta az bile olsa her adım bir ilerlemedir ve kaslarınız size minnettar kalacaktır. Peki, kaslarımızın sağlığı için başka neler yapabiliriz? Sıradaki altın kuralımız: D vitamini ve kalsiyum dengesi. Süzme yoğurt harika bir kalsiyum kaynağıdır. Ancak kalsiyumun vücut tarafından emilebilmesi ve kemiklere yerleşebilmesi için D vitaminine ihtiyacımız vardır. Dahası, D vitamini sadece kemiklerimiz için değil, kas fonksiyonları için de kritik öneme sahiptir. Yeterli D vitamini seviyeleri kas gücünü ve dengesini korumaya yardımcı olur, düşme riskini azaltır. Türkiye güneşli bir ülke olmasına rağmen pek çok yaşlı bireyde D vitamini eksikliği görülür. Bunun başlıca nedeni D vitamini sentezinin yaşla birlikte azalması ve genellikle dışarıda yeterince vakit geçirmememizdir. Güneşten faydalanmak için yaz aylarında sabah ve akşam saatlerinde cildinizin güneşe doğrudan maruz kalmasını sağlayarak kısa süreli dışarıda vakit geçirin.
Doktorunuza danışarak D vitamini takviyesi almayı da düşünebilirsiniz. Özellikle kış aylarında bu çok faydalı olabilir. Kalsiyum alımınızı ise süzme yoğurt, süt ve peynir gibi süt ürünlerinden, yeşil yapraklı sebzelerden rahatlıkla karşılayabilirsiniz. Bu üçgen, protein, D vitamini ve kalsiyum, kas ve kemik sağlığınızın temel taşlarıdır. Şimdi gelelim, genellikle göz ardı edilen ama kas onarımı ve büyümesi için hayati öneme sahip bir başka alışkanlığa. Yeterli ve kaliteli uyku. Biz uyurken vücudumuz sadece dinlenmez. Aynı zamanda kendini onarır ve yeniler. Özellikle kaslarımız gün içinde yıpranan hücrelerini yenilemek ve güçlenmek için uykuya ihtiyaç duyar. Derin uyku evrelerinde büyüme hormonu salgılanır ve bu hormon kasların yeniden yapılanmasında kilit rol oynar. Ne yazık ki yaşlandıkça uyku düzenimiz bozulabilir, uyku kalitemiz düşebilir. Peki daha iyi uyumak için neler yapabiliriz? Öncelikle her gün aynı saatte yatıp aynı saatte kalkmaya çalışın. Hafta sonları bile olsa bu düzeni bozmamaya özen gösterin. Yatak odanızı karanlık, sessiz ve serin tutun. Yatmadan birkaç saat önce kafein ve alkol alımından kaçının. Akşamları ağır yemekler yemek yerine hafif ve sindirimi kolay gıdaları tercih edin. Yatmadan önce ılık bir duş almak, hafif bir kitap okumak veya sakinleştirici müzik dinlemek de uykuya geçmenize yardımcı olabilir. Unutmayın, kaslarınızı süzme yoğurtla besleseniz, egzersizle uyarabilseniz de yeterli uyku olmadan bu çabalarınızın tam karşılığını alamazsınız. Kaslarınızın gerçek gücünü keşfetmek için bu önemli alışkanlığı da hayatınıza dahil etmeyi ihmal etmeyin. Bugün kaslarınızı doğal yollarla yeniden inşa etmek, enerjinizi artırmak ve yaşam kalitenizi yükseltmek için ne kadar basit ama etkili adımlar atabileceğimizi konuştuk. Hatırlayın, anahtar kahramanımız, mutfağımızın vazgeçilmezi, süzme yoğurttu. Yüksek protein içeriğiyle kaslarınızın yapı taşı görevini görüyor, onu güçlü ve diri tutuyor. Bu mucizevi yiyeceği günün farklı öğünlerine dahil ederek kas protein sentezinizi destekleyebilir, kendinizi daha enerjik hissedebilirsiniz. Sadece süzme yoğurdun gücüne güvenmekle kalmadık, aynı zamanda onu tamamlayıcı adımların da önemini vurguladık. Vücudumuzun büyük bir kısmı sudan oluştuğu için Yeterli su tüketiminin kas hücrelerinizin optimum performans sergilemesi ve kendilerini onarması için ne kadar kritik olduğunu gördük. Unutmayın, susuzluk hissetmeseniz bile düzenli aralıklarla su yudumlamak bir alışkanlık haline gelmeli. Ardından yaşınıza uygun hafif direnç egzersizlerinin önemine değindik. Sandalyede kalkıp oturmaktan duvar şınavlarına kadar yapabileceğiniz basit hareketlerle kaslarınızı nazikçe uyarabilir, onları güçlendirebilir ve düşme riskinizi azaltabilirsiniz. Önemli olan düzenli ve güvenli bir şekilde hareket etmekti. Daha sonra kas ve kemik sağlığımız için vazgeçilmez olan D vitamini ve kalsiyum dengesinden bahsettik. Güneş ışığından faydalanmanın ve gerekirse doktor kontrolünde D vitamini takviyesi almanın kalsiyumun emilimi ve kas fonksiyonları için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha hatırladık. Son olarak kaslarınızın en iyi şekilde onarılması ve büyümesi için kaliteli uykunun ne kadar hayati olduğunu vurguladık. Uyku sırasında vücudumuzun kendini yenilediğini, büyüme hormonunun salgılandığını ve tüm bu çabalarımızın meyvelerini topladığını öğrendik. Düzenli bir uyku düzeni oluşturmak, yatmadan önce rahatlatıcı ritüeller uygulamak, kaslarınızın ve genel sağlığınızın dostu olacaktır. Unutmayın sevgili dostlar, yaş sadece bir sayıdır. Önemli olan hayatınızın her evresinde kendinize iyi bakmak, vücudunuzun ihtiyaçlarını anlamak ve ona sevgiyle yaklaşmaktır. Büyük değişiklikler bir anda olmaz. Ancak bu küçük adımları hayatınıza düzenli olarak dahil ettiğinizde zamanla ne kadar büyük farklar yarattığına inanamayacaksınız. Kendinizi daha güçlü, daha enerjik ve daha bağımsız hissettiğinizde hayatın tadını çok daha farklı çıkaracaksınız. Her birinizin bu bilgileri kendi hayatına adapte edebileceğine ve daha sağlıklı, daha mutlu günler geçireceğine yürekten inanıyorum. Peki, sizin süzme yoğurtla ilgili favori bir tarifiniz var mı? Ya da kaslarınızı güçlendirmek için uyguladığınız başka özel bir yöntem? Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi aşağıya yorum olarak yazmaktan çekinmeyin. Birbirimizden öğreneceğimiz çok şey var. Bu videoyu faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla değerli bilgiye ulaşabilir ve bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olabilirsiniz. Her yaşta en iyi hayatınızı yaşayın. Sağlıkla ve sevgiyle kalın.